Rüzgar söylüyor şimdi o yerlerde bizim eski şarkımızı, ah şarkımızı. Rüzgar söylüyor şimdi o yerlerde bizim eski şarkımızı, ah şarkımızı. Vazgeç söyleme artık, hatırlatma mazideki
Vazgeç söyleme artık, hatırlatma mazideki aşkımızı, Aşkımızı. Bir kış günüdür başladı hazin macerası ömrümüzün, ah, ömrümüzün. Vazgeç söyleme artık, hatırlatma mazideki aşkımızı, ah, aşkımızı.
Çok teşekkür ediyoruz değerli konuklarımız, misafirlerimiz. Hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Bezmi Alaturka'ya ben ve değerli Ahırkapı Roman Orkestrası sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyoruz efendim. Yine bu haftada olduğu gibi Yeliz Hanım çok şık.
Efendim siz benden daha şıksınız.
Estağfurullah.
Sevgili partnerim, kırmızı kırmızı yakıyorsun.
Pembe pembe böyle orkestraya uygun.
Orkestramızla evet, Ahırkapı Roman Orkestrası'yla böyle birazcık uyumlu olalım dedik.
Çok harika olmuşsunuz.
Sen de çok şıksın, yakıyorsun.
Teşekkür ediyorum efendim, sağ olun.
Efendim eğlencenin tek adresi Bezmi Alaturka'ya hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz efendim. Biz parıl parıl
Yeliz Hanım, Yeliz Hanım bugün çok şıksınız.
Teşekkür ediyorum Zeki abicim.
Gerçekten çok güzel, çok şıksınız.
Sizlere uyum sağlamak için böyle pembe pembe.
Estağfurullah, çok şıksınız.
Ama misafirlerimiz de çok şık değil mi Yalçıncığım?
Onlar bizden de şık.
Baylarımız, bayanlarımız.
Her zamanki gibi.
Efendim parıl parıl parlıyorsunuz. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Teşekkür ediyorum. Çok mersi. Sizlere layık olmak için böyle giyindik. İnşallah beğenmişsinizdir. <laughs> Teşekkür ediyorum. Çok mersi. Evet sevgili konuklar, değerli misafirler, bu haftada birbirinden kıymetli isimlerle, sanatçılarımızla ve seslendirecekleri sizler için özel olarak hazırladıkları çok özel repertuarlarla, güzel şarkılarla, parçalarla muhteşem bir gece, muhteşem bir akşam bizleri bekliyor. Rakkasemizin o güzel dans gösterileriyle, muhteşem dans şovuyla ve birbirinden sürpriz şovlarla muhteşem bir gece bizleri bekliyor.
Bize para lazım değil. Bize para lazım değil.
Dilerseniz sözü fazla uzatmadan hemen ilk konuğumu huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Efendim, Türk Sanat Müziği'nin gerçekten güçlü ismi, beyefendi ismi. Alkışlarınızla Berkant Beren geliyor.
Bugün benim mutlu günüm, yepyeni bir aşk başlıyor. Duysun herkes, duysun beni, yepyeni bir aşk başlıyor. Bugün benim mutlu günüm, yepyeni bir aşk başlıyor. Duysun herkes, duysun beni, yepyeni bir aşk başlıyor. Dilden dile dolaşacak, herkes bunu konuşacak, hiç ayrılık olmayacak, yepyeni bir aşk başlıyor. Dilden dile dolaşacak, herkes bunu konuşacak, hiç ayrılık olmayacak, yepyeni bir aşk başlıyor. Yepyeni bir aşk başlıyor.
Yepyeni bir aşk başlıyor. Mutluluktan uçuyorum, sevgiyle coşuyorum, heyecandan titriyorum. Yepyeni bir aşk başlıyor. Dilden dile dolaşacak, herkes bunu konuşacak. Hiç ayrılık olmayacak. Yepyeni bir aşk başlıyor. Dilden dile dolaşacak, herkes bunu konuşacak. Hiç ayrılık olmayacak. Yepyeni bir aşk başlıyor. Yepyeni bir aşk başlıyor. Dilden dile dolaşacak, herkes bunu konuşacak. Hiç ayrılık olmayacak. Yepyeni bir aşk başlıyor. Dilden dile dolaşacak, herkes bunu konuşacak. Hiç ayrılık olmayacak. Yepyeni bir aşk başlıyor. Yepyeni bir aşk başlıyor.
Aşk başlıyor, öyle mi?
Başlasın mı, başlamasın mı?
Başlasın mı? Başlasın o zaman.
Geçmiş olsun, başladı bile. Sizlerle başladı.
<laughs> Süper, harika. Harika.
Efendim ben öncelikle yolu sevgiden geçen herkese merhabalar diliyorum. Şu anda biraz heyecanlıyım.
Hoş geldin.
Bu güzel ortamda bulunmaktan dolayı beni bağışlayın. Sizler için bu şekilde giyindik geldik, bilmiyorum beğendiniz mi?
Nasıl, beğendiniz mi? Çok şık değil mi? Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok şık.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim. Berkant Bey, seni şöyle yerine alıyorum.
Sağ ol.
Evet, sırada ikinci sanatçımızı huzurlarınıza davet etmeye geldi. Güzeller güzeli sesiyle, hanımefendi duruşuyla, o gerçekten sahnelerin hanımefendisi. Arım balım peteğim diyecek ilk parçası. Alkışlarınızla Ayşegül Gülses geliyor.
Gözyaşı şarap olsa, gençliğim arap olsa, her günüm azap olsa, yine sizi seveceğim. Gözyaşı şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine sizi seveceğim. Hep beraber. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Haydi eller! Ne emelim ne arzu, kalmadı tek umudum. Erisem yudum yudum, yine seni seveceğim. Ne emelim ne arzu, kalmadı tek umudum. Erisem yudum yudum, yine sizi seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Bir daha! Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Yine seni seveceğim. Yine seni seveceğim. Teşekkür Çok teşekkürler.
Ayşegül Gülses, hoş geldin.
Bilsem ki öleceğim, yine ben sizleri
Evet.
Allah korusun, Allah
çok ama çok
Wow.
korusun.
Yok.
seveceğim. Teşekkür ediyorum.
Yüreğine sağlık. Hoş geldin.
Çok güzel bir ortam.
Çok güzel, evet.
Evet.
Sesinle, yorumunla gerçekten arım balım peteğim. Yüreğine sağlık. Hoş geldin.
Nasıl oldu ama, beğendiniz mi? Değil mi?
Değil mi?
<laughs>
Harika, harika. Çok şıksın, çok güzelsin.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Yerini alıyorum Ayşegül Hanımcığım seni. Evet, sırada üçüncü konuğumu, üçüncü değerli konuğumu huzurlarınıza davet etmeye. Türk sanat müziğinin gerçekten o güçlü ismi, güçlü sesiyle, güçlü yorumuyla, alkışlarınızla Aytekin Atılgan geliyor.
Sesinde şarkısı aşkın figan olup gidiyor. Figan olup gidiyor. Allah Allah. Bahara ermedi mevsim, hazan olup gidiyor. Bahara ermedi mevsim, hazan olup gidiyor. Bahar ermedi mevsim, hazan olup Bahara ermedi mevsim, hazan olup gidiyor. O bitmeyen geceler hep bir an olup gidiyor. O bitmeyen geceler hep bir an olup gidiyor. Harikasınız, harikasınız. Bahara ermedi mevsim, hazan olup gidiyor. Bahara ermedi mevsim, hazan olup gidiyor.
Hoş geldin Aytekin Atılgan, hoş geldin. Çok güzelsin, çok şıksın.
Çok teşekkür ederim. Ama sen çok uzun boylusun, ben böyle yazık.
Yüreğine sağlık.
<laughs> Çok güzelsin.
Yok, aramızda çok mesafe yok. Yok, topuklardan.
Çok güzelsin, evet.
Topuklardan. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Yüreğine sağlık. Mekanımızı beğendin mi?
Bayıldım, bayıldım. İnsanlar çok güzel.
Mekanımızın sahibi de mest oldu Mehmet Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, masamızda.
Anlaşırız herhalde. Ha? Efendim ben
Beğendiniz mi efendim?
çok teşekkür ederim.
Çok güzel okudu değil mi?
Bu arada birbirinden kıymetli sazende arkadaşlarımıza en büyük alkışlar gelsin lütfen.
Ahır Kapı Roman Orkestrası için. Evet.
Çok güzel.
Çok güzeldi gerçekten.
Teşekkür ediyorum. Size teşekkür ediyorum.
Senin de yüreğine sağlık. Yerini alıyorum.
Çok mersi.
Teşekkürler.